Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle beraber makyaj koleksiyonumdaki ürünleri tanıtacağım. İşte markalarını söyleyeceğim sizlere. Ay bu arada kamera oynuyorsa kusura bakmayın. Evet, şimdi arkadaşlar başlayabiliriz. Şundan başlayalım mesela. Bu arada bunlar arkadaşlar bazıları işte gratis'ten aldım, bazılarını böyle hani ucuz makyaj malzemesi satan yerler var ya, hani o ürünleri satan bir yerler var. Bazılarını onlardan aldım. Ben arkadaşlar kullanmıyorum. Daha da yani genelde işte videolar için, slime'lar için almıştım bunu. Slime'a işte şey katmak için almıştım. Kullanmıyorum yoksa bunu. Şöyle göstereyim. Zaten en son kazımıştık. Şu rengi yapmıştık arkadaşlar. Şuradaki rengi yapmıştık. Cole'nin Profesyonel Makeup paleti. Bu numarası falan her şey silindi arkadaşlar. Bunu 2 yıl önce almıştım galiba. Şimdi bir tane ruj var. Burada bakın pastelin 25 numarası. Netlese keşke. Netlemiyor ama arkadaşlar pastelin 25 numarası. Ruju. Böyle şöyle bir rengi var. Bence çok güzel ama. Dudakta falan güzel duruyor. Nivea'nın bir nemlendiricisi. Bu zaten az kaldı. Bunu atacağım. Beauty'nin Cherry ikisi. Şöyle göstereyim ikisini de. Sonra Baby Lips Electro. Bu arkadaşlar Berry Bob. Baby Lips'in yine DR200 diye. Color Me Lip Care. Bunu arkadaşlar ben merak etmiştim. Bir dakika. Bunu arkadaşlar ben merak etmiştim. BİM'de satılıyordu galiba. Merak ettim, aldım. Sadece renk veriyor arkadaşlar yani. Bakın. Kullandım. Ama renk veriyor yani. Şöyle bakın. Şöyle bir rengi var işte, pembe. Çok gözükmüyor kamerada ama. Bu da yine galiba bir şeyden aldım. Kırtasiyeden falan. Bir kozmetik satan yerlerden aldım. Ama bunun şeyi yok yani açıkçası. Bunun ismi yok. Yazmıyor yani. Silinmiş. Max Factor Lipstick arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da silinmiş. Bayağı bir silinmiş. İkili bu arkadaşlar. Bu bitti. Ben fırçalarını kullanıyorum. Baby Lips'in Balm Dosu. Golden Rose'un şöyle küçük bir şeyi. Mat lipstick'i.
Bu arkadaşlar Play-Doh'un <laughs> diyormuşum. Play-Doh'un değil. Ah. Highlighter koydum içine. Evet. Bunları da toparlama videosu gelecek zaten arkadaşlar. Çünkü bakın dağınık yani. Ama şu an bir organizer arıyorum. Evet, bir fırça. Bunu atacağım ya. Bu çok kötü. Tavsiye etmem size almanızı. Bir tane fırça. Şu arkadaşlar Beaulis'in Dream It paleti. Şu ikisi kırılmıştı. Ben de geri birleştirdim. Birleştirdiğim video var. Onu editleyip atacağım. Üçlü. Bence bu çok güzel bir palet. Pastel'in Beginning Deck maskarası. Makeup Time markasının Sosyetik AVM'den getirttirmiştim bunu. Şöyle göstereyim bir highlighter'ı. Bu da güzel arkadaşlar. Bunu da beğeniyorum. Yani açıkçası ama simsim gözüküyor. Pretty Beauty'nin Nudes paleti. Bu da yine Beaulis'tan, Beaulis demişim ben. Şeyden falan almadım. Gratis'ten, Watsons'tan falan almadım. Ama güzel açıkçası. Misery'nin ikili bir far paleti. Şöyle. Bu kaç numarası? Numarası yok galiba. 04 olabilir bakın şuradaki. Bir dakika, gözüküyor mu? Çok titretiyorum. Bilmiyorum. Şurada bir tane 04 yazıyor. Aha, gördünüz galiba. O olabilir. Onun dışında ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle iki tane rengi var. Şu hiç, şuradaki arkadaşlar hiç pigment vermiyor açıkçası. Şu. Bakın bu kadar sadece. Ama bu bayağı bir veriyor. Şu aksine bayağı bir veriyor. Bu kaş şeyim bu arada, far mı tam anlayamadım. Söylerseniz sevinirim. Şöyle göstereyim. Rimmel London'ın ikili bir lipstick'im. Fırçalarım. Yine iki tane Ocean'ın yine internetten sipariş ettirdiğim Sosyetik AVM'den ikili fırçası. Elite'nin Touch Me allığı 24 saat kalıcı galiba. Bu da bu şekilde yazıyor ama denemedim yani <laughs> açıkçası. Bu Eclipse'in bir fırçası. Karıştırma fırçası.
Bu Biolus'un Touch It allığı. Elite'nin Touch Me allığının çok benziyor yani arkadaşlar. Elite büyük ihtimalle Biolus'un bence şeyini yapmış, çakmasını yapmış olabilir. Tabii ki de Biolus'unki bence daha güzel bana sorarsanız. Çünkü diğeri çakma zaten. <laughs> Biolus'un Crush It şeyi, bir dakika. Şöyle göstereyim. Güzel ama arkadaşlar. Bu arada çok güzel kokuyor ama sürünce rengi biraz tuhaf yani. Hadi bir daha netle. Hadi bir netle ya. Netlersen çok sevineceğim yani. 284 papaya yazıyor burada. Netlemiyor. Golden Rose'un. Netlesene, netle netle. Allah Allah. Golden Rose'un şöyle bir şeyi. Lipstick, mat lipstick yine. Kırmızının aynısı. Sonra zaten çok az kaldı. Bir tane <laughs> kaş şeyi. Çok küçük. Bir tane de yine sipariş ettirdiğim bir allık fırça. Allık demişim. Highlighter fırçası. Evet, bu kadardı makyaj koleksiyonum arkadaşlar. Beğendiklerinizi alabilirsiniz yani buradan. Ben bu arada çoğunun hepsini yüzümde denedim yani. Bir şey olmadı açıkçası. Hani kızarıklık falan olmadı. Ama dediğim gibi kullanmıyorum yani. O şey sahte olanlarını slime için aldım. Slime'a katmak için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.